Asgari ücrette bir beklenti yavaş yavaş oluşmaya başladı. Kulislerde de kulislerde de bazı e, be, rakamlar konuşulmaya başlandı, oranlar konuşulmaya başlandı. Dolayısıyla e, sırayı bozmayayım, Hakkı senle devam edelim istersen.
Valla bugün e, ben sabah gazete toplantısında bizim istihbarat servisteki muhabirleri görevlendirdim. Gidin dedim, vatandaşlarımın nabzını yoklayın. Asgari ücretteki beklentileri nedir diye. otuzdan aşağı söyleyen yok. kırk olsun diyen çok.
otuz bin lira.
otuz bin lira olsun diyen, işte otuz bin liradan aşağı söyleyen yok. kırk bin lira olsun diyen çok. elliyi bekleyen var. elli bin lira olmalı diyen var. Ama tabii bunlar e, <laughs> yani vatandaşın e, beklentisi de e, ben e, aslında doğru söylüyor vatandaş da. Yani şu anda yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücret, bana göre yapacakları en fazla yirmi üç ile yirmi yedi arasında, yüzde yirmi üç ile yüzde yirmi yedi arasında bir zam yapacakları, o da yirmi yedi yirmi sekiz bin lira gibi bir rakama ulaşacak. Komik bir rakam. Komik bir rakam. Ya ev kiraları şu anda yirmi bin lira abi ya.
Aynen. Bir artı bir evler on beş bin liraya.
on beş bin lira. on beş bin lira. Şimdi on beş bin lira kiraya verse geriye kalacak on, on, yirmi altı desek on bir bin lira. Nasıl geçinecek insanlar? Hadi eşi de çalışsa. Yani e, aslında gerçekten asgari ücretin en az ve en az otuz beş, otuz otuz beş olması lazım ki. Biraz, ama bu sefer de diyorlar ki işte enflasyon alacak yine. Şimdi ondan dolayı da yapmayacaklar. Bir de işveren de karşı çıkıyor. E tabii işveren de düşündüğü zaman adam atıyorum beş yüz kişi, bin kişi çalıştırıyorsa bir yüzde elli zam yaparsa orada büyük bir şey olacak. Benim pek umudum yok. Dediğim gibi fazla bir zam gelmeyecek ama e, ben yani ekonomi şu anda uçuyor. Her şey çok güzel gidiyor. E, ev kiraları düşüyor, ev satışları fırlıyor. Çünkü fiyatlar düşüyormuş. Tabii bunları yandaş basın söylüyor yani.
<laughs> Ben de şaşırdım.
Kanalları açıyorsun abi.
<laughs> Acaba?
<laughs> Kanalları açıyorsun.
<laughs>
Hep böyle şeyler. Gazetelere bakıyorsun. Ya hakikaten e, ismini de vereyim. Gazete, İstanbul basını yandaş bir gazete. Sabah gazetesi mesela iki bin on sekizde ekonomi uçuyor diye manşet atmıştı abi. iki bin on sekizde başkanlık sistemi geldi. Dolar on iki on üç kat, euro on beş kat, altın yirmi sekiz kat arttı şimdiye kadar. Tam da uçmuş yani, değil mi?
Uçmuş, evet.
<laughs> Ya valla ben yalnız şunu da söyleyeyim. iki bin yirmi altıda hiçbir şey beklemesin dar gelirler, emekliler. Ama iki bin yirmi yedide seçim olacağı için o zaman ciddi bir artış yapacaklar. Çünkü kasayı açacaklar. Tekrar seçimi kazanmak için bunu yapacaklar.
Hakkı, ben buna ilaveten onu da sorayım sana. Çünkü sen bir ekonomide bir iyileşme olduğunu gözlemliyorum diyorsun kendi aramızda sohbet ederken.
iki bin yirmi yedide yapılacak iyileştirmeler bu makası kapatır mı? Bu hayat pahalılığıyla ücretler arasındaki uçurumu kapatır mı? Yani bana göre yüzde yüz zam yapsalar da kapatamaz gibi geliyor.
Bakın yeni şeyler çıkartıyorlar. Mesela e, şu anda hazırlıkları tamamlanmış. Hatta ben bizim e, yurtlar sayfasının manşeti yaptım. Der, dar gelirliğe ilave destek geliyor.
Vatandaşlık ücreti maaşı verilecek. O da asgari ücretin altında geliri olan a- aileler için.
Asgari ücret ve asgari ücretin altı olanlara.
Evet.
Yani asgari ücretin üstünde olanlara olmuyor.
Mesela bunu emekliler dahil değil biliyorsun.
Değil.
Çalışan kesimler.
Ya bir şeyler çıkartacaklar. Yani şöyle söyleyeyim. E, ben bu örneği hep veririm. Çok da yazdım. Şimdi fil terbiyesini yapanlar işte fillerin su içmek için gittiği yerlere büyük çukurlar kazarlarmış. Filler oraya tuzağa düştüklerinde kara giysilerle gelirmiş o çukuru kazanlar. O fillere işkenceler yaparlarmış, eziyet ederlermiş. Ve sonra tam filler artık ümidi kesmek üzere aynı kişiler beyaz elbise giyerlermiş, beyaz elbiselerle gelirlermiş. O fillere yaraları sararlarmış, yiyecek verirlermiş. Onların bakımını yaparlarmış, sonra da çıkartırlarmış.
Çukurdan çıkartırlarmış.
O filler ömür boyu o kişilere sadık kalırmış. Aslında aynı kişiler. Şu anda ekonomi kötü. Bizi yönetenler siyah giysi içindeler abi. İki seçim zamanı giyecekler yine beyazları, dağıtacaklar paraları, açacaklar muslukları, tekrar seçim kazanmak için bunu yapacaklar. Ve yirmi üç yıldır da bunu yaparak kazanıyorlar. Bak açıkçası ben bu son yapılan seçimlerden önce bu yazıyı yazdım. Yine dedim böyle yapacaklar dedim, yap dedim, çıktı, yine de kazandılar. iki bin yirmi yedide aynı senaryoyu yine uygulayacaklar. Ha tekrar kazanırlar mı? Artık e, millet ya artık uyanır gözünü açar mı? Ya artık yeter der mi bilmiyorum. Ama yine aynısını yapacaklar. Onun için iki bin yirmi altıdan kimse umudunu beklemesin. iki bin yirmi yedide e, muslukları açtıkları zaman da yine seçimi belki yine alabilirler, onu da söyleyeyim.